Ateist misin, deist misin, eşcinsel misin, dinsiz misin, mümin misin, Müslüman mısın? Hangi ideolojiye tabi olursan ol, ölümden kaçamayacaksın. Allah'a ve ahiret gününe iman ettiyse ve düzgün bir yaşam tarzında bulunuyorsa Allah bunun dilinin dönmesine izin verir ve son nefesinde şehadet getirir. Kişi ölmeden önce Allah bile dese, ana şehadeti getiremese bile Müslüman olarak öldüğüne kani olunur ve Müslümanlar gibi defnedilir. İmanı kurtarmış demektir. Ve ölen insanın ırkı, milliyeti, dili ne olursa olsun Arapçayı bilecek, anlayacak ve çok rahat bir şekilde konuşabilecek. Kardeşler esselamu aleyküm. Yer altından davet üzerine buraya geldim. Sizlerin sualleri varmış. Suallerinizi en çok sorulan, yeraltı kanalında en çok sorulan sualleri cevaplamaya geldim. Size bugün ölümden bahsedeceğim. Suallerin en başında gelmiş öldüğümüzde ne olacak diye, başımızdan ne geçecek? Bundan bahsedeceğim. Herkes kesin gerçekliğe hazır olsun. İman eder ya da iman etmez. Dünyada iman etmeyen bir sürü insan var. Hiç kimsenin kaçamayacağı bir tek gerçek var. Neye inanıyorsa inansın, isterse fareye tapsın. Kaçamayacağı gerçek ölümdür. Bugün bu gerçeklikten bahsedeceğim. Öldükten sonra bize ne olacak? Bundan bahsedeceğim. Buradan haber verebilmek için iki şeyin olması lazım. Ya birisi ölecek, kabre girecek, bir gün sonra, iki gün sonra dirilecek ve bize ne olduğunu anlatacak. Ya da Allah'ın hayatı ve ölümü yaratan ilahın vahiy verdiği bir peygamber, bir seçilmiş kişi bize bir adım sonra, öldükten sonra başımızdan ne geçeceğini bildirecek. Bu iki ihtimal var. Ben ikinci ihtimali size getirdim. Çünkü ilk ihtimali ortada yok. Ölüp de geri dönmüş ve anlatan bir kişi yok. Dolayısıyla biz vahye bakmak zorundayız. Allah'ın seçtiği peygambere bakmak zorundayız. Bu suali, yani öldüğümüzde ne olacak sualini şu anda cevaplamak için ya Allah Bismillah diyorum. Kişi öldüğü zaman hayatın nasıl bir kısa olduğunu anlayacak. Çünkü artık sahte yaşam diliminden, kısa hayat diliminden, yani Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle rüya olan hayatımızdan uyanacağız ve gerçek zaman dilimine, ahiret hayatına geçeceğiz. Ahiretle dünya arasında berzah alemi vardır, kabir alemi. Kıyamete kadar yaşayacağımız alem bu alemdir. Zaman dilimi gerçekleşecek ve bize rüyada yaşadığımız, yani dünyada yaşadığımız o zaman dilimi bir rüya kadar kısa gelecek diyor Muhammed Aleyhisselam. Bir bekleme salonuna alınacağız. Bu bekleme salonunun adı bahsettiğim gibi berzah alemidir. Bu berzah aleminde bir süre yaşayacağız. Ne zamana kadar? Kıyamete kadar. Peki hocam çok uzun bir zaman dilimi değil mi? Yani yüzlerce sene olabilir, binlerce sene olabilir. Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki kabir hayatı mümine bir rüyadan uyanmak kadar kısa gelecektir. Kafire ise Kabri sabah ve akşam azap içinde olacağı için geçmeyecek, sıkıntılı bir dönem olarak uzunlaştırılacaktır. Uzak gelecektir, uzun gelecektir. Aramızda böyle bir fark olacaktır kardeşler. İnşallah müminlerden oluruz. Kişi öldüğü zaman en evvel gözleri açılır. Bu frekanslarla göremediğimiz birçok şeyi artık görmeye başlarız. Bize anlatılan, hocaların vaazlarda bize söylediği ayetler, hadisler, deliller ve inandığımız, görmeden inandığımız şeylerin tamamını artık görmeye başlarız. Sınav biter, imtihan biter ve perdeler açılır. Allah Teala Hazretleri ayette buyurdu. Andolsun sen bundan gafletteydin. Artık bugün gözün keskindir deriz. Ona böyle deriz. Bugüne kadar hep gafletteydin. İnsanlar ahiret, hesap, mizan, Sırat köprüsü, sana bunlardan bahsediyorlardı. Sen bunların tamamından gafletteydin ve gözlerin görmüyordu. Sadece işitiyordun. İnanmak ya da inanmamak senin tercihindeydi. Ama artık gözünü açtık. Gaflet perdeni kaldırdık. Şimdi gözün keskindir diyecek Allah Teala Hazretleri. Bakın mümin ya da kafir kim olursa olsun bu hitabı bizzat Allah'ımızdan duyacak. Buna hazırlanmamız gerekiyor. Sonra ne olacak? Perde kalktı. Gideceğimiz yeri görmeye başladık. Kafir ya da mümin gideceği yeri, cennet ya da cehennemi görmeden hiç kimse ölmeyecek. Son nefesinde muhakkak bunları görecekler kardeşler. Bera bin Azib radıyallahu anh rivayet ediyor. Uzunca bir hadis-i şerif getirdim. Muhammed Aleyhisselam adım adım öldükten sonra insanın başına ne geleceğini bize bildiriyor. Allah için dikkatli dinleyin. Resulullah Aleyhisselam'la birlikte Ensardan birisinin cenazesine katıldık. Bera bin Azib anlatıyor. Cenaze defnedildiği sırada kabristana vardık. Resulullah Aleyhisselam oturdu. Biz de sanki başımızda bir kuş varmışçasına sessiz ve sakin bir şekilde yanında oturduk. Sahabenin, Allah'ın selamı onların üstüne olsun, Muhammed Aleyhisselam'ın etrafında sohbet dinlerken, onun yanında otururken edeplerini anlamanız açısından çok güzel bir örneklendirme. Bera bin Azib radıyallahu anh. Başımızda bir kuş varmış gibi, kişinin başında ya da omzunda bir kuş varsa onu kaçırmamak için çok nazik, çok kibar hareket eder. Ani, fevri hareketlerden kaçınır. Muhammed Aleyhisselam'ın ilmi konularda konuşmasını dinlerken sahabenin ona olan saygısına bakınız. Peygamberimiz Aleyhisselam elindeki bir sopayla yeri çiziyordu biz yanında oturuyorken. Başını kaldırdı, 2 veya 3 defa kabir azabından Allah'a sığınırım dedikten sonra şöyle buyurdu. Hani şimdi çıktı ya bazıları yeni yetme, Muhammedsiz Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bütün sözlerini, hadislerini reddediyorlar. Kabir azabı diye bir şey yok, ben Kur'an'ı okudum diyorlar. Bir de bir yalan uyduruyorlar. Kur'an'ı ben 3 defa okudum, kabir azabı diye bir şey yok. <laughs> Az sonra gelecek olan suallerden bir tanesi de oymuş. Kabir azabını delillendireceğiz. Bugün hem ayetlerle hem hadislerle bunun nasıl var olduğunun delillerini anlatacağım. Konumuz o değil. Muhammed Aleyhisselam'ın yaptığı duaya bakınız. Kabir azabından 2 ya da 3 defa Allah'a sığındı diyor sahabe Efendimiz. Bu duadan sonra Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu.
Mümin kabre konulduğunda dostları dönüp gittiği ve onların ayak sesleri henüz işitildiği sırada iki melek gelir. Şimdi başka hadislerinde kabre konulduğu zaman ne zaman o melekler gelecek diye baktığımızda ne görüyoruz? Üzerine son toprak parçası atıldığında kabrinden ayrılan insanların ayak seslerini duyar. Dostları, akrabaları terk etmeye başlar. Terk ettikleri zaman iki tane melek gelir. Muhammed Aleyhisselam adım adım anlatıyor. Dikkat edin. Onu oturturlar ve aralarında şu konuşma geçer. Oturturlar derken fiziksel olarak biz zaten tabutun içinde oturma imkanımız yok. O tahtaların içinde sarılmış vaziyetteyiz. Nasıl oturuyor? Oturma fiziksel olarak değil, ruhsal olarak hala özgür değilsin. Hala hesaptan önceki durumdasın. Dolayısıyla kabri terk edemezsin. Ruhun henüz kabri terk edemez. Melekler seni oturtacak ve bazı sualler soracaklar. Onu oturturlar ve aralarında şu konuşma geçer. Soru 1. Rabbin kimdir? Men Rabbuke? Rabbin kimdir? Bunu Arapça, bu sualleri bize melekler Arapça olarak soracaklar. Ve ölen insanın ırkı, milliyeti, dili ne olursa olsun Arapçayı bilecek, anlayacak ve çok rahat bir şekilde konuşabilecek. İlk soru ne? Rabbin kimdir? O der ki Rabbim Allah'tır. Sonraki soru dinin nedir? Ma dinüke? Dinim İslam'dır der. Demek ki bu mümin bir kişi suallere doğru bir şekilde cevap verebiliyor. Sonra size doğru yola çağırmak üzere Allah tarafından gönderilmiş olan zat kimdir? Mevta cevap verir. O zat Allah'ın Resulüdür. Övgüler ve selam üstüne olsun. Sonra bunu nereden öğrendin? Allah'ın kitabını okuyup ona iman ettim ve onun doğruluğunu kabul ettim. Burada ne var? Bir, peygambere iman etmiş. İki, Allah'ın kitabını okuyup onun peygamber olduğuna iman etmiş. Ve kitabın ve peygamberin tamamının doğru olduğuna inanmış. Suallerin tamamına doğru cevap vermiş bir adam. Allah bizi de onlardan etsin. İşte Allah iman edenleri dünya hayatında da ahirette de sağlam bir sözde sabit tutar ayetinin manası budur. Mevla Teala Kur'an'da bir kişi iman ettiği zaman Allah Teala onu dünya hayatında da ahirette de sağlam bir sözde sabit tutar ayeti vardır. Meşhur bir ayettir. Şimdi dünyada da sabit bir sözde sağlam tutar. Sağlam bir sözde sabit tutar. Ayağını kayırmaz. Dünyada nasıl bu? Dünyada son nefestir. Son nefeste o kişi son nefesine geldiğinde eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ettiyse ve düzgün bir yaşam tarzında bulunuyorsa Allah bunun dilinin dönmesine izin verir ve son nefesinde şehadet getirir. Son nefesinde imanla gitmenin dört tarzı var. Uzun tarz ve kısa tarz olarak dördü var. Halk arasında bir tek tabir var. Onlar bir tek bir şey bilirler. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sadece bunu bilir halk. Hayır. Bu en uzunudur, en zorudur ama üç tane daha vardır. Bu dört kelimeden, cümleden herhangi bir tanesini söyleyen kurtulur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Bu uzun tarzıdır. Yapılan Osmanlı dizilerinde falan herhangi bir askerimiz öldüğünde Savaş esnasında biliyorsunuz son sahnesinde muhakkak uzun şehadet getirmek zorunda. Bu bir eksik bir bilgidir. İlla bunu yapmak zorunda değil. Adam can havlinde 10 tane kılıç darbesi yemiş. İlla uzun şekli getiremez. Bazen yarısında durabilir. Birinci şekli bu. İkinci şekline La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen şehadetin tamamını söyleyemedi. Allah'tan başka ilah yok. Muhammed onun Resulüdür. Bak bunu bile söylediğin zaman sen Müslüman olarak ölmüşsün demektir. Üçüncü şekline La ilahe illallah, sadece Allah'tan başka ilah yok dese bile bu kişi imanla gitmiş demektir. Bunu bile söyleyemedi. O kadar ani bir vuruş oldu ki, o kadar ani bir kaza oldu ki bunu bile söyleyemedi. Sadece şunu söyleyebildi. Allah, dört şekli var demiştik. Allah kelimesini söylese bile bu kişi mümin olarak ölmüş demektir. Çünkü dünya kurulalı beri yaratan zatın adı, özel ismi, cins isimden bahsetmiyorum, Tanrı isminden falan bahsetmiyorum. Özel ismi bütün peygamberlerin dilinde Allah Celle Celaluhu olmuştur. Bu yüzden kişi ölmeden önce Allah bile dese, ana şehadeti getiremese bile Müslüman olarak öldüğüne kani olmuş ve Müslümanlar gibi defnedilir. İmanı kurtarmış demektir. Allah Teala Hazretleri hepimize imanı kurtarmayı nasip etsin. Bunun için dünyadayken çalışmak lazım. Velilerden bir zata geldi, takipçisi, seveni genç bir çocuk. Dedi ki efendim, dünyadayken imanla ölmek için, imanla ruhumuzu teslim etmek için ne yapmak lazım? Mübarek zat dedi ki evladım, son nefesinde Allah demen lazım. Bunu diyebilirsen imanı kurtarmışsın demektir. İmanla ölmüşsün demektir. Genç dedi ki Allah sizden razı olsun efendim. Ayrılmaya doğru adımlarını atarken veli zat dedi ki evladım, sana verdiğim cevabı anladın mı? Dedi ki efendim anladım. Ne anladın? Son nefeste Allah demek lazımmış efendim dedi. Ama eksik anlamışsın. Son nefeste Allah demek lazımsa senin Allah demeye şimdiden başlaman lazım gelmez mi? Çünkü sen son nefesinin ne zaman olacağını biliyor musun? Bilmiyor. Kerem Hoca son nefesinin ne zaman geleceğini biliyor mu? Bilmiyor. Bu yüzden her gün ve gece Allah'ı tesbih etmeye, zikretmeye, La ilahe illallah demeye, Subhanallah demeye devam ediyor. Çünkü son nefesinin ne zaman olacağını bilmiyor. İşte buna hazırlık denir. Hayatımız boyunca bu zikrullah üzere devam edersek hazır olmuşuz demektir. En sıkıntılı, en dara geldiğimiz anda bile ağzımızdaki kelimeler küfür olmaz, isyan olmaz, Allah olur. La ilahe illallah olur, Subhanallah olur, Subhanallahi ve bihamdihi olur. Hep onu tesbih edersin. Allah dünyada ve ahirette sağlam bir sözle sabit kılar dedi ayet bize. Dünyadaki sağlam söz bu. Son nefeste Allah deme. Ahiretteki sağlam söz ne? Kabre girdiğimiz anda artık ahiret alemi başlamış demektir. Ahiretteki sağlam söz de melekler sana o zor sualleri sorduklarında, o şiddetli korkutucu yüzleriyle geldiklerinde eğer sen dünya hayatında güzel bir şekilde, İslami bir şekilde yaşadıysan Allah sana nasip eder ve dersin ki Rabbim Allah'tır, dinim İslam'dır, bana doğruyu bildirmek üzere gelen peygamber zat Muhammed Aleyhisselam'dır ve ben bunların tamamını Kur'an'dan öğrendim dersin ve kurtarırsın. Kişi dünya hayatında güzel bir şekilde yaşarsa Allah onu hem dünya hayatında şehadetle götürtür hem de kabre girdiğinde sorulara çok kolay bir şekilde cevap verir. Devam etti Muhammed Aleyhisselam. Sonra gökten bir ses gelir.
Kulum doğru söyledi. Bizzat Allah Teala Hazretleri buyuruyor. Daha orada Allah'ımızın sesini işiteceğiz. Kulum doğru söyledi. Allah'ım sen bize de nasip et. Şu sesi, şu sedayı doğru söyledi diye duymayı nasip et ya Rabbi. Amin. Onu cennete layık bir şekilde yerleştirin. Ona cennet elbiseleri giydirin. Ona cennete bakan bir kapı açın. Ve ona cennetin rahatlığı ve güzelliği bahşedilir. Kabri gözünün gördüğü mesafeye kadar genişletilir. Bu bir Müslümanın ölüş şeklidir. Tamam da biz cennete gidebilmemiz için bizim kıyametin kopması lazım. Ama Allah Teala cennete yerleştirin diyor. Muhammed Aleyhisselam'ın hadisini hatırlayın. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukurdur. İşte burada Allah Teala kabrini doğu ve batı arası kadar genişleteceğini bildiriyor ve bir cennet bahçesi olacak. Sabah ve akşam gideceği yer ona gösterilecek. Cennete gidecekse cenneti görecek. O kula daha kabirdeyken ruhuna cennet elbiseleri giydirilir. Ve artık özgürdür. İstediği gibi ruhu gezer dolaşır. Kainatın her bölgesine gider. Çünkü artık onu sınırlayan bir beden yoktur. Şimdi Muhammed Aleyhisselam madalyonun bu yüzünü anlattı. Bir Müslümanın başından geçecek olan meseleleri anlattı. Devam ediyor hadis-i şerifte. Eğer ölen kişi kafir veya münafık ise kabre konulduğu zaman ruhu bedenine iade edilir. İki melek gelir, onu oturturlar ve aralarında şu konuşma geçer. Rabbin kimdir? Cevap şu. Bilmiyorum. Muhammed Aleyhisselam'ın kullandığı tabir bu. Bilmiyorum. Rabbin kimdir? Çok basit yani bu en katı kafir bile bu soruyu cevaplandırabilir hocam. Allah seni sabit tutmaz. Allah saptırır. Çünkü sen dünyadayken Allah'ın ismini zikretmedin. Ona, dinine ve peygamberine düşmanlık ettin. Allah seni neden sağlam sözde sabit tutsun ki? Yan çizdin, yaratıcını kabul etmedin. Bak cevap veremiyorsun. Rabbim kim? Bilmiyorum. Dinin nedir? Bilmiyorum. Size doğru yola çağırmak üzere Allah tarafından gönderilmiş olan zat kimdir? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Çok basit sualler bunlar. Muhammed Aleyhisselam'ı en katı kafir bile tanır dünyada. Ama orada cevabını veremiyor. Allah dilini kilitliyor. Sonra gökten bir ses gelir. Bu yalan söyledi. Ona cehenneme yaraşır bir yer hazırlayın. Ona cehennem elbiseleri giydirin ve ona cehenneme bakan bir kapı açın. İşte kabir azabı başladı. Daha kabirdeyken, daha cehenneme gitmemiş kabirdeyken kabri daraltılır, sıkıştırılır ve cehennem çukurlarından bir çukur haline getirilir. Daha kötüsünü söyleyeyim, ruhu artık hapistir kıyamete kadar. Hiçbir yere seyahat edemez, hiçbir akrabasını, dostunu ziyaret edemez. Muhammed Aleyhisselam devam etti. Sonra cehennem ateşinin sıcaklığı ve kavurucu rüzgarı gelir. Kaburga kemikleri birbirine geçinceye kadar kabri daraltılır.
Daha sonra onun başına kör ve dilsiz bir zebani musallat edilir. Neden zebani kör ve dilsiz? Merhamet etmesin, sesini duymasın ve onun ruhunda, bedenindeki parçalanmaları görüp merhamete gelmesin, vicdana gelmesin, azabı hafiflemesin. Bundan dolayı kör ve dilsiz bir zebani musallat ediliyor. Biliyorsunuz zebani cehennem bekçisi demektir. Onun demirden bir tokmağı vardır ki dağa vurulsa dağı toz toprak haline çevirir. Tokmağın büyüklüğünü, meleğin büyüklüğünü ve kudretini hayal edin diye Muhammed Aleyhisselam örneklendirme yapıyor. O tokmakla bir dağa vursa dağı toz toprak haline çevirir diyor. Allah bizi muhafaza etsin. Bu zebani ona bu tokmakla öyle bir darbe indirir ki insan ve cinlerin dışında doğuda ve batıda dünyanın her tarafında bulunan bütün varlıklar bu dehşetli darbeyi işitir. İnsanların ve cinlerin dışında bütün varlıklar, bütün hayvanat, en küçüğünden en büyüğüne bütün hayvanlar bu darbeyi, bu şiddeti işitirler. Ve o şahıs toprak haline döner. Sonra ruhu tekrar iade edilir. Bu şekilde işkence olunmaya devam eder. Hadis Müslim hadisidir. En sahih kaynaklardan gelen bir hadistir. İşte Muhammed Aleyhisselam adım adım bir müminin başına gelecek olan şeyi ve bir kafirin başına gelecek olan şeyi bize bildirmiştir. Hayatının peygamberliğinden önceki döneminde dahi hiçbir yalan söylediği vaki olmamış bu zat ne söylediyse doğru çıkmıştır. Bunlar da öldükten sonra inancın ne olursa olsun kesinlikle karşına gelecektir sevgili vatandaşım. Kendini buna göre hazırla. Ateist misin, deist misin, eşcinsel misin, dinsiz misin, mümin misin, Müslüman mısın? Hangi ideolojiye tabi olursan ol, ölümden kaçamayacaksın. Madem ki ölümden kaçamayacaksın, mali durumun, servetin ne kadar kuvvetli olursa olsun, madem ki ölümden kurtuluş yok, o zaman gideceğin duraklara hazır ol. Kesin ve kesin olarak bu duraklar senin de başına gelecektir. Allah sana ve biz Müslümanlara hidayet versin. Amin.